Yılmaz, haberi duydun mu?
Ne haberi?
Erol Tekiner vefat etmiş.
Ne? Ne zaman?
Bu sabah evinde bir kalp krizi geçirmiş.
Emin misin Aynalı? Ne diyorsun sen ya? Filiz. Kapalı. Of. Emin misin Aynalı? Bunu bana niye söylemedi? Niye yanında olmamı istemedi ya?
Evet, çok garip.
Bilmiyorum ama evlenmekten vazgeçmesinin babasının ölümüyle bir ilgisi var galiba.
Niye?
Bilmem. Bunu ona sormak lazım.
Hiçbir şey yemek istemiyorum Filiz, ne olur önüme koyma. Elif nasıl?
Henüz değişen bir şey yok. Ömer ve Müjgan Hanım başında bekliyorlar. Diğerlerini zor bela eve yolladık.
Ne olur iyileşsin. Yoksa dayanamayacağım.
Her şey ne kadar da üst üste geldi.
Torunum oldu, sevinemedim bile. Dedesini hiç tanıyamayacak. Ne hayaller kurmuştu. İşini gücünü bırakıp onunla oynayacaktı. Ama biz ona dedesini anlatırız. Nasıl hepimize kol kanat gerdiğini, ailesini bir arada tutmak için ne kadar çabaladığını, bizi ne kadar sevdiğini.
Ben Yılmaz'dan ayrıldım anne. Babama verdiğim sözü yerine getirdim.
Çok acı çekiyorsun değil mi kızım? Birbirimize güç vereceğiz Filiz. Bu zor dönemi ancak böyle atlatabiliriz. İyi ki varsınız. Siz olmasanız ben ne yapardım? Sen ilgilen kızım. Benim kimseyle konuşacak halim yok.
Filiz Hanım, bir misafiriniz var, Salih Bey.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.